Kur'ansızlıktan geldi. Bu vatan niye bu hale geldi? Sünnetullah'tan uzaklaşmadan dolayı geldi, tamam mı?
Peki Yahudiler de namaz kılmıyor ama ekonomisi çok iyi.
Onu Cenab-ı Allah ne diyor?
Hristiyanlar da namaz kılmıyor.
Bak, bak şimdi işte Kur'an'a hakim değilsiniz. Sünnetullah'a hakim değilsiniz. Hiçbir yere hakim değilsiniz. Kur'an buna...
Tövbe tövbe. Neden abi, bir tek sen mi Kur'an'ı biliyorsun?
İşte bildiğim için ben sana cevap veriyorum. Diyorum, bak sorduğun soruya göre ben sana cevap veriyorum. Ay, Kur'an diyor ki ayet, eğer diyor biz kafirlere siz kıpta edeceğinizi bilmeseydik biz kafirlerin evin içerisinden onlara altından merdivenlere yapardık ki göğe ulaşsınlar. Siz bundan dolayı vermedik size bunu diyor. Ne demek istiyor Yüce Allah? Demek istiyor ki Yüce Allah, bu dünya kafirin ona...
Hangi ayette söylüyor abi?
Sen, ben sana ayet söylesem anlayacak mısın?
Anlayacağım tabii abi. Söyle, ben de İslam Müslümanım elhamdülillah.
Anlay İşte anlayacaksın, okuyacaksın, Kur'an'ı anlayacaksın. Bilmedin denilir.
Peki Zariyat suresi elli altı, elli altıncı ayette ne diyor abi?
Ne de?
Ne diyor Zariyat suresi elli altıncı ayette?
Ha, ne diyor? Ne diyor söyle. Ya söyle söyle.
Sana soruyorum abi, sen tebliğcisin ya.
Ben tebliğciyim evet.
Tebliğciysen bu ayeti çok iyi bilmen lazım.
Hepsini biliyorum ben.
Sen bunu söyler misin abi?
Siz Kur'an'a ve sünnetullah'a uyduğunuz müddetçe, Allah'ın ipine sımsıkı sarıldığınız müddetçe ne ekonomik kriz, hiçbir şey size yanaşamaz. Ama siz Kur'ansız. Bak bugün ben burada geldim, İsviçre'den geldim. Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika sen gel.
Abi ayet, ayeti söyleyemedim de abi.
Ben sana İslam'ı tebliğ ediyorum. Bak ben, bak ben burada, ben ben burada, ben burada namaz kıldım.
Abi ayeti söyleyemedim. Tebliğ etmek için önce ayeti bilmen lazım.
Tamam mı? Şu camide. Burada namaz kılıyorum. İki rekat, iki saf cemaat yok. Ondan sonra sen kalkmışsın bana diyorsun ki yok ekonomi yok. Cenab-ı Allah daha bela vermediğine şükredin siz ya.
Cübbeli Ahmet de öyle dedi abi. Namaz kılmadığı için
Yani evet aynısını.